Ay kız düğün mü var?
Ay dur çekeceğim.
Ha?
Otantiği çekeceğim.
Ana benim, benim telefonumu alanlar. Ben şimdi gidiyorum, sen bekle tamam mı?
Çabuk gel. Hadi. Al gel.
Ay. Efendim mutluluklar, mutluluklar. Mutluluklar, saygılar. Ablacığım nasılsınız?
Ne gün kurban?
Evet.
Kurban?
Kurban.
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 Ben kurban.
Kurban.
Anlıyorum.
Kurbanım.
Kurbanım olabilir mi o?
Ha kurbanım.
Kur ha, kurbanım. Evet. Benim cep telefonu düşürmüşüm sanıyorum. Ha.
Bu mu?
Çok çok teşekkür ediyorum yani. O çünkü benim için yani manevi değeri yüksek. Hani yoksa Swarovski olduğu öyle bir ilgisi yok. O zaman saygılarımızı öpeyim efendim. Ha, bir anlama da koy.
Ayol hadi gel artık. Gel, aldın telefonu gel. Yahu daha defileye yetişeceğiz. Bu Sabi'yi annesine vereceğiz. Hadi kalk bakalım. Tontişim benim.
Sağ ol, sağ ol kızım, sağ ol.
Bana bak, hem defilem var, acele etmem lazım diyorsun. Sonra yerel eğlence. Ne bu?
Ayol kıramazdım insancıkları, ne yapayım? Kıramazdım. O kadar güzellikler yapmışlar bize, ne bileyim Swarovski taşlı yani cep telefonunu bul, sen sahibine götür geri ver. Yani böyle bir şey yok. Ben sana söyleyeyim, İstanbul'da olsam... Hı.